Kuyucu Murat Paşa birinci Ahmet'in padişahlık döneminde sadrazamlık yapmıştı. Ancak o, tarih sayfalarında Anadolu'da çıkan Celali isyanlarına acımasızca karşılık vermesiyle tanındı. Ayaklanmanın olduğu yerde suçlu suçsuz herkesi öldürmesiyle ve hatta kuyulara attırmasıyla biliniyordu. Gelin Osmanlı'nın en gaddar paşasının hayatına kısa bir yolculuğa çıkalım. Hırvat asıllı olan Murat Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın son yıllarında devşirme olarak Enderun Mektebi'ne girmiş ve buradan sonra da sarayda çeşitli hizmetlerde bulunmuştu. Saraydan çıktıktan sonra ise dışarıda farklı devlet işlerinde bulundu. Mısır'da Sancak Beylerbeyliği ile başlayan görevi Yemen seferinde gösterdiği başarılarla taçlanmıştı. Ve ardından bin beş yüz yetmiş altı yılında Yemen Beylerbeyi görevine atanmıştı. Burada dört yıl boyunca görev yaptıktan sonra sağlam bir nüfus sahibi olmuştu. Ancak kısa zamanda aleyhinde çıkan dedikodular onu yerinden etmişti. Yemen'de haksız yere büyük servet kazandığı ve makamını yolsuzluk yapmak için kullandığı söylentileri onun görevden alınmasına sebep oldu. Devamında İstanbul'a çağrılıp Yedikule zindanlarına hapsedildi. Bir müddet burada kaldıktan sonra ise affedildi ve Karahisar Sancak Beyliği'ne getirildi. Daha sonra Trablusşam ve ardından Karaman Beylerbeyi oldu. Bu görevdeyken Osmanlı Safavi seferine katılıp askerleriyle mücadele verdi. Tarihler bin beş yüz seksen yedi yılını gösterdiğinde savaş iyice kızışmıştı. Tebriz yakınlarında Safavi kuvvetleriyle yapılan ve gece karanlığına kadar uzayan çarpışma sırasında geri çekilirken atıyla birlikte derin bir kuyuya düşerek esir alındı. Ve dönemin en korkunç zindanlarından birine sahip olan Alamut Kalesi'ne hapsedildi. Kayıtlarda burada üç yıl boyunca İran Şahı'nın yanında esir olarak kaldığı yazılmıştı. bin beş yüz doksan yılına gelindiğinde ancak sona eren savaş sonucunda bir antlaşma imzalandı. İmzalanan bu Ferhat Paşa Antlaşması ile birlikte bir miktar para karşılığında Paşa Osmanlı'ya geri verildi. Ülkesine geldikten sonra tekrar görev için kollarını sıvadı. Önce Kıbrıs Beylerbeyi, ardından Şam Valisi ve devamında Diyarbakır Valisi oldu. Bu sırada devam etmekte olan Avusturya Savaşlarına Diyarbakır Beylerbeyi olarak katıldı. Bu savaşlarda çeşitli başarılar gösterdi ve bin altı yüz üç yılında Rumeli Beylerbeyi görevine getirildi.
Bu arada Anadolu'da Celali isyanları alevlenmiş ve Bursa'yı tehdit eder bir hale almıştı. Avusturya ile yapılan savaşın bitmesinden sonra Anadolu'da çıkan Celali isyanlarının kesinlikle bastırılması gerekiyordu. Anadolu'dan başarısızlık haberlerinin gelmesi Vezir-i Azam Derviş Paşa'nın sorumlu tutulmasına yol açtı. Savaşın bitimiyle Murat Paşa da dönünce Celali isyanlarına karşı pek de başarı gösteremeyen Sadrazam Derviş Paşa görevden alındı ve idam edildi. İdam edilen Derviş Paşa'nın yerine Şeyhülislam'ın tavsiyeleriyle Murat Paşa sadrazam olarak tayin edildi. Sadaret mührü Belgrad'da Murat Paşa'ya ulaştıktan sonra ise artık iplerin eline geçtiğini anladı. Sadaret mührünü alan Murat Paşa İstanbul'a gelerek Anadolu'daki Celalilere karşı hazırlık yapmaya başladı. on altıncı yüzyılın sonlarından itibaren Osmanlı Devleti sosyal, ekonomik ve askeri alanda sorunlar yaşamaya başlamıştı. Köylüye yüklenen ağır vergiler, uzun süren savaşlar ve Yeniçerilerin halka karşı yapmış oldukları zorbalıklar milleti zor durumda bırakıyordu. Bir de bunun üzerine savaşlardan kaçan askerlerin Anadolu'da saklanarak eşkıyalık yapmaları eklenince isyanların çıkması kaçınılmaz olmuştu. Böylece isyancılar ordunun Avusturya'da olması nedeniyle küçük birlikler kurmuşlardı. Celal isyanlarını başlatan reislerin çoğu zamanında devlet hizmetinde bulunmuş nüfuzlu kişilerdi. Bu isyanları başlatmalarındaki amaçları bölgedeki otoritelerini güçlendirmek, devletten daha fazla pay almak ve daha az vergi ödemek gibi hedeflerdi. Ancak Murat Paşa için bunların bir önemi yoktu. Murat Paşa için önemli olan tek şey sonucu ne olursa olsun tehditlerin ortadan kaldırılmasıydı. Bunun içinse ilk hedefi Suriye bölgesinde isyan eden Canbolatoğlu Ali Paşa oldu. Murat Paşa Canbolatoğlu üzerine yürürken yolda geçtiği bölgelerdeki irili ufaklı asileri ortadan kaldırarak ilerlemeye başladı. Böylece Adapazarı civarında eşkıyalık yapan parmaksız lakaplı şahsı ve etrafındakileri ortadan kaldırdı. Konya ve Adana güzergahını kullanarak Canbolatoğlu üzerine gideceği bir yol çizmişti. Bu güzergahta da önüne hangi grup gelirse gelsin adeta ölüm dağıtarak gidiyordu. Tarihler yirmi üç Ekim bin altı yüz yediyi gösterdiğinde hedefine ulaşmış, Canbolatoğlu'nun kuvvetlerini bozguna uğratmıştı. Canbolatoğlu ise burada tutunamayacağını anlayınca az sayıda adamıyla birlikte İstanbul'a gelerek padişaha sığındı. Buradan galip ayrılan Murat Paşa fırsat bilerek Halep'i de ele geçirmişti. Devamında Tavil Ahmetoğlu, Kalenderoğlu, Tavil Halil ayaklanmalarını da bastırarak tekrar aynı güzergah üstünden İstanbul'a geri dönmüştü. Celali isyanlarında öldürdüğü isyancıların kellelerini kuyulara gömdürmesi kuyucu lakabının iyice pekişmesine neden oldu.
Yaptıkları yıllar boyu korku hikayesi olarak anlatılmış, soğukkanlılığı, acımasızlığı ve gaddarlığı dilden dile dolaşmıştı. Neticede Paşa İstanbul'a dönmüştü. Ancak birinci Ahmet, Murat Paşa'nın Safevi üzerine gitmesini istiyordu. Kuyucu Murat Paşa ise geride kalan asileri tamamen ortadan kaldırmak niyetindeydi. Bu isyancıların hala nefes alıyor olması onu çileden çıkartıyordu. Bu niyetini padişahtan da gizleyerek kışı bir takım hazırlıklarla geçirdikten sonra sefer bahanesiyle ordusunu Üsküdar'da topladı. Esas amacı asileri sefer bahanesiyle orduya davet edip onları ortadan kaldırmaktı. Aydın civarında isyan eden Yusuf Paşa, sadrazamın davetine uyup Üsküdar'a gelerek orduya katıldı. Bunun gibi pek çok isyancı bir davetle paşanın ayağına gelmişti. Böylece hepsini kolayca idam ettirmişti. Kaynaklarda da bu olaya Üsküdar Seferi adı verildi. Kuyucu Murat Paşa toplamda yüz elli beş binden fazla insanı doğrudan ya da dolaylı olarak öldürmüştü. Öldürmediklerini ise diri diri kuyulara gömdürmüştü. Yine de bu isyanlar sebebiyle halkın bir kısmı Anadolu'dan kaçmıştı. Bu yüzden Murat Paşa, Celali isyanlarından dolayı Anadolu'da durma noktasına gelen hayatı tekrar canlandırmak üzere bir takım düzenlemeler sundu. Bu düzenlemelerle Yeniçerilerin zorbalıklarını kaldırdı. Anadolu'da Celali isyanlarını yatıştıran Murat Paşa, devamında doğrudan doğruya İran üzerine yürüdü. Murat Paşa, kış mevsiminin yaklaşması, mühimmat ve erzak sıkıntısı yüzünden Diyarbakır'a gelerek kışı burada geçirdi. Kışı burada geçirdikten sonra yeni sefer hazırlığı yaparken beş Ağustos bin altı yüz on birde hayata gözlerini yumdu. Çeşitli kaynaklarda aralarında daha önceden de husumet bulunan Nasuh Paşa tarafından bir ziyafette zehirletildiği rivayet edildi. Ölümünden sonra ise Murat Paşa'nın bütün serveti Nasuh Paşa tarafından devlete teslim edildi. Kuyucu Murat Paşa'nın dillere destan olan acımasızlığı, Celali isyanlarını destekleyen veya desteklemeyen herkesi öldürmesiyle kulaktan kulağa anlatıldı. Hatta Naima tarihinde Kuyucu Paşa ile ilgili şöyle bir olay aktarılmaktaydı. Kuyucu Murat Paşa bir harekatta ele geçirdiği tüm eşkıyayı idam ettirmişti. Ama cellatlar esir edilen küçük bir oğlanın boynunu vurmayı reddetmişlerdi. Bunun üzerine Kuyucu Murat Paşa bir hışımla çocuğu kendi elleriyle idam etmiş ve kuyuya atmıştı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.